Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle bir kanalıma hoş geldiniz. Gece ben aşağıda bu sene yatıyorum. Anneannemle şey yapacağız. Bak nasıl oluyor ki? Ben de burada dolaşıyorum tabi. Dolaşmazsam olmaz. Olursa gözünüzün önünde yesem bir ekmek bir şey olur mu? Siz yersiniz ya ekmek. Sizin önünüzde ekmek yiyin bari. Kamerayı tutuyorum üzgün. Ah. Üzgünüm. Üzgünüm ha. Canı sevebilir ama size. Hmm. Helal solda solda solda. Hmm. Araba burada. Film izliyorum ondan siz.
Yere basma.
Anneanne tatlı nerede?
Ne?
Tatlı.
Tatlı yoktur. Döktüm onu, üstüne karınca gelmişti.
Ya anneanne ya.
Bak keki, keki çok sevmiştim.
Neyse kek yiyelim hadi. Arkadaşlar canınızı çekebilir.
Yere dökme lan.
Sizin o ekmek yiyin. Canı çekebilir olsun. Bak.
Şşt lan. Bana gel lan.
Hmm.
Yarın sabah ne yapacaksın?
Kenan bardağı doldur da bana oraya.
Bu beğeniye
Nereden Kenan?
Ya sonra ne yapacağım?
Ne yapacağım Kenan?
beş like atarsanız ya da
Kahvaltı hazırlayacağım. Su ver bana.
Nasıl edeceğim ben?
yüz bin like atarsanız beni sevin edersiniz.
Hasbinallah ve ni'mel kahvaltı oğlum. Ver.
Şunu çekmeyelim.
Kenan su verir misin bana? Kenan bana su ver diyorum.
Hmm.
Kenan gitsene. Kenan gitsene içeri ben Kenan gitsene içeri. Şimdi abine sorayım sen dur. Dur sen abine sor.
Yüz binlik atarsanız beni sevindirirsiniz.
Ulan oğlum. Seslenmeyeyim mi sana? Bak bak akla bak harekete bak. Deli kendi kendi kendine bakmıyor. Gitsene içeri oğlum.
Yüz binlik.
Bak tespih çekiyor.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz. Gol. Arkadaşlar bu videoya yüz bin like atarsanız beni sevin edersiniz. Hayır, yüz bin like'e geçelim. Ne? Ya onu boş ver. <laughs> Kenan su dökmüş. Hemen geliyorum. Sıçım.
Giy şu terliği.
Verin babanıza, gelin babanıza. Şöyle olsun. Ya da olmadı ya. Şöyle yapalım. Artık görebilirsiniz. Canın çekmesi yemin ederim bunu beğenin, beğenin, beğenin lütfen bak. Allah oldu boş ver, hadi yiyelim. Size de al, al sana da. E, siz yiyemiyorsunuz ama alın. Bunu yapın mükemmel. Bunu ben göstereceğim ama şimdi değil. Bu videoya yüz bin like gelirse yapacağım bunun yapılışı.
Boş verin. Tövbe. Ha, bir şeyler. Aha.
Şarjın mı bitiyor yoksa?
Ne?
Şarjın mı bitiyor?
Hayır. Sarcım. Yazımda ben ne yapayım? Videodayım şu an. Anneanneme boş ver. Anneannemi de göstereyim mi? Siz göstereyim mi arkadaşlar? Bak. Anneannem de burada namaz kılıyor. <laughs> Buradan bana sesleniyor. Bana hep terlik giydiriyorlar. Ben sevmiyorum. Kavga da görün açık. Güzel. Arka sokaklar. Babanıza girin. Hmm, hmm, onu unuttuk. Düşük bir arkadaşlar. Benim şarjım bitiyor galiba. Bu video beğeni atmayı unutmayın. Videoyu birazdan kapatıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.